Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Epic Games'in ücretsiz vermiş olduğu oyun Horizon oyununa bakacağız. Evet, bir araba yarışı oyunu. One player ve multiplayer şekilde oynayabilirsiniz. Ben one player oynayacağım. Los Angeles'ta oynayacağım. Bakalım. Steam'de de var. Steam'de demosu var. Evet, başladık. Vay be. Adamları bir geçelim. Of lan, şeye girdim. Girdim ya. Dön abi. Adamları geçelim hızlıca. Evet, üçüncüyüz. Geç abi. 9. sıraya geçtik şimdi. La. Oo, bam bam. 8. olduk. 7. sıradayız. 6, 5, 4, 3, 4. Evet, son turdayız. 3. sıradayız. Ve evet, üçüncülükle bitirdik. Şimdi başka haritalarına bakalım oyunun. Şurada oynayalım bir de.
Evet. 15 güzel gidiyor. 13, 12, 11, 11, 10. İkinci şeydeyiz. Buradayız. Benzinleri aldım. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Finaldeyiz. 3, 2, bir vurdum adama. Seninle geçeceğim lan. Seninle geçeceğim oğlum. Geçtim. Birinciyim. Ben ve birinciyim. Evet, sen de tamam. San Francisco'ya gidelim. Ve San Francisco'dayız şu an. Şimdi geçelim. Bu bitince online moduna da bakacağız. Aynı şekilde.
12, 11, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son etaptayız. 1. Ve bitti. Evet. Bu da kolaydı. Şimdi birazcık şeylere bakalım. Biraz da bu şey kesimleri var. Online moduna da bakacaktık da bir dakika. Online moduna nasıl bakacağız? Ha. Multiplayer, evet. Adam mı almamız lazım? Bir dakika, ben buyum. Tamam. Evet, şunu bak. İkinci haritaya bakalım şimdi. Evet, başladık. Bayağı iyiyim ben. 6, 15, 13.
11. Benzinleri al abi. 10. 9. Şunları geç ya abi. Nereye girdim ben? 5. Şöyle geçiyoruz hızlıca. Adamları geçeceğim. Öncekini de geçeceğim. Ulan 5.'yi bitirdik be. Evet. Online kesmede bu böyle dostlar. Yani bunda pek bir şey yok. Böyle boş zamanlarınızda arkadaşlarınızla veya kendinizle oynayabilirsiniz. Epic Games'e bir hafta ücretsiz önümüzdeki perşembeye kadar alıp oynayabilirsiniz. Videomu da beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki Epic Games ücretsiz oyunda görüşürüz.